Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Survivor 2022 All Star yarışmacılarının elenme sıralamasını sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor 2022 sezonu 2015'ten sonra ilk kez Survivor All Star Ünlüler ve Gönüllüler konsepti ile ekranlara geldi. Elemeler SMS ile yapılmaktaydı. Toplamda 36 kişinin yarıştığı sezonda ilk elenen ve yarışmayı 36. olarak son sırada tamamlayan isim Gönüllüler takımından Gizem Kerimoğlu oldu. Yarışmaya ikinci hafta dahil olan ve girdiği ilk potasında elenen, yarışmayı da 35. sırada bitiren isim ise Ünlüler takımından Ayşıl oldu. Ünlüler takımında Aycan Yanaç 3. hafta yarışmadan çekilmek istedi ve kendi isteğiyle yarışmadan ayrılarak 34. sırada bitiren isim olmuş oldu. Ünlüler takımında girdiği ilk potada elenen ve yarışmayı da 33. sırada bitiren isim ise Furkan Kızılay oldu. Girdiği ilk potada elenen bir başka isim ise bu sefer Gönüllüler takımından Ezgi oldu ve Ezgi yarışmayı 32. sırada bitirdi. Gönüllüler takımına yedeklerden dahil olan ve çıktığı ilk oyunda talihsiz bir sakatlık yaşayan Atakan Işıktutan yarışmadan ayrılmak zorunda kaldı ve 31. sırada yarışmayı bitirmiş oldu. Gönüllüler takımında yine girdiği ilk potada elenen bir isim oldu ve Yunus Emre ilk potasında elenerek 30. sırada tamamladı. Ünlüler takımından Aşkım girdiği ikinci potada en az SMS alarak elenen ve yarışmayı da 29. sırada tamamlayan isim oldu. Ünlüler takımı bir veda daha yaşadı ve girdiği 3. potada elenerek yarışmaya veda eden, yarışmayı da 28. sırada tamamlayan isim Birsen oldu. Ünlüler takımı üst üste 3. yarışmacısını kaybetti. Girdiği 4. potada elenerek yarışmayı da 27. sırada bitiren isim Sercan Yıldırım oldu. Gönüllüler takımında girdiği ikinci potada elenen ve yarışmayı da 26. sırada bitiren isim Berna Keklikler oldu. Berna vedasından sonra tekrar Ünlüler takımda bir eleme gerçekleşti ve o haftaya kadar rekor pota sayısıyla girdiği 6. potada elenen, yarışmayı da 25. sırada bitiren isim Mert Öcal oldu. Yine Ünlüler takımında bir eleme gerçekleşti ve girdiği ikinci potasında elenerek yarışmayı 24. sırada tamamlayan isim Bora Edin oldu. Performans olarak çok iyi giden ve potaya adı hiç yazılmayan Elif, yaşadığı sakatlık sonucu yarışmayı bırakmak zorunda kaldı ve 23. sırada tamamlamış oldu. Gönüllüler takımında girdiği 4. potada elenerek yarışmayı da 22. sırada tamamlayan isim Yasin oldu.
Gönüller takımı tekrar bir veda yaşadı ve girdiği ilk potasında elenerek yarışmayı da 21. sırada tamamlayan isim Ardahan oldu. Ünlüler takımında üst üste potalara girmek zorunda kalan Gizem, girdiği 5. potasında elenerek yarışmayı da 20. sırada tamamlamış oldu. Girdiği ilk potasında elenen bir başka isim ise Gönüller takımında Yağmur oldu. Böylelikle Yağmur yarışmayı da 19. sırada tamamlamayı başardı. Ünlüler takımında başlayıp Gönüller takımına geçen ve girdiği 5. potada elenen isim ise Gökhan Keser oldu. Gökhan da yarışmayı 18. sırada tamamlamış oldu. Ünlüler takımında sürekli potaya giren, potalardan da sürekli çıkmayı başaran Barış Murat Yağcı, girdiği 10. potada elenerek yarışmayı 17. sırada tamamlayan isim oldu. Ünlüler takımında yine performans olarak çok iyi giden bir isim Merve Aydın yaşadığı sakatlıktan dolayı yarışmayı bırakmak zorunda kaldı ve 16. sırada yarışmayı bitirmiş oldu. Ünlüler takımında başlayıp Gönüller takımında yarışmaya devam eden ve daha önce bir kez potaya girip o potadan da çıkan Perviz yaşadığı sakatlık sonucu yarışmayı bırakmak zorunda kaldı ve 15. sırada bitiren isim oldu. Gönüller takımında girdiği ilk potada elenen bir başka isim ise Seda oldu. Seda ilk potasında elenerek yarışmayı da 14. sırada tamamlamış oldu. Gönüller takımında başlayıp Ünlüler takımında yarışmaya devam eden Sude Burcu ikinci potasında elenerek yarışmayı 13. sırada tamamlayan isim oldu. Girdiği ilk potasında elenen bir başka isim ise Sema oldu ve Sema yarışmayı 12. sırada tamamladı. Sezonun pota rekorunu elinde bulunduran ve tam 13 kez potaya giren Evrim 13. potasında elenerek yarışmayı da 11. sırada tamamladı. Bu noktadan sonra sürpriz diyebileceğimiz elemeler gerçekleşti. Bunlardan ilki girdiği 3. potada elenerek yarışmayı 10. sırada tamamlayan Anıl Berk Baki oldu. Anıl'dan sonra şampiyonluk favorilerinden biri olan Avatar Atakan girdiği ikinci potada elenerek yarışmayı 9. sırada tamamladı. 8 kişi kalmasıyla bireysel döneme girildi ve bireysel dönemde yine şampiyonluk favorilerinden Ogeday 3. potasında elenerek yarışmayı 8. sırada tamamladı. Girdiği 4. potada elenerek yarışmayı da 7. sırada tamamlayan isim ise Berkan Karabulut oldu. Kadınlarda şampiyonluğun performans olarak en büyük adayı diyebileceğimiz Nagihan, girdiği 3. potada elenerek yarışmayı da 6. sırada tamamladı. Yine rekor sayıda potadan çıkan bir başka isim Hikmet ise 11. potasında elenerek büyük final öncesi yarışmaya veda etti ve yarışmayı 5. sırada tamamladı. Kalan yarışmacılardan final oyunlarında başarılı olamayan Nisa ve Ayşe İstanbul'da yarı final oylamasına çıktılar ve Nisa'dan daha az SMS alan Ayşe yarışmayı 4. olarak tamamladı. Kalan 3 yarışmacı Nisa, Batuhan ve Adem yarı final için ikinci tur SMS oylamasına çıktılar ve en az SMS'i alan Batuhan yarışmayı da 3. sırada tamamlamış oldu.
Finale kalan isimler Adem ve Nisa oldular. Finalde Nisa'dan daha az SMS alan Adem zorlu sezonun sonunda finalde kaybetti ve ikinci oldu. Survivor Allstar 2022 şampiyonu Nisa Bölükbaşı oldu ve performans olarak çoğu kişiden geride olmasına rağmen SMS ile şampiyon olması çok fazla eleştirildi. Bunun sonucunda Survivor 2023 Survivor tarihinin en düşük reytinglerini aldı ve Acun Medya Survivor 2024'te tekrar bir All-Star sezonu yapmayı ve SMS'i kaldırıp düello sistemini getirmeyi kararlaştırdı. Sonuç olarak Survivor 2022 sezonunda şampiyon SMS ile belirleniyordu ve Nisa kendini en çok sevdiren, en çok SMS toplayan isim olarak şampiyon oldu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Nisa'nın şampiyonluğu hak edilmiş bir şampiyonluk mudur? O sezon kimin şampiyon olmasını isterdiniz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.